Sen Müslümana namaz kıl diyemiyorsun. Sen Hazreti Muhammed'e benzemek için öğüt veremiyorsun. Sen Müslüman bir hanıma tesettür, Hazreti Ayşe, adınız Ayşe galiba ve Fatıma, Fatıma annemiz gibi olsanız size daha yakışanı bu değil midir diyemiyorsun. Sen Müslümana ortak imani değerlerinden konuşamayacak kadar sinmiş öyle bir ötleksin, kusura bakma. Daha Müslümana Allah'tan bahsedemiyorsun. Evladınla konuşamıyor, torununa rica edemiyor, yeğenine yavrucum diyerek tatlı tatlı Allah'tan bir şöyle bir sabah rüzgarı estireme. Adam homoseksüelliğin propagandasını ekranda rahat rahat öyle parti kurabiliyor, partisine kulis yapabiliyor, meclise çalışma yapabiliyor, alan alan dolaşabiliyor. Bunca örtülerin, bunca Ramazan etkinliklerinin, bunca hac heyecanının dünyanın en çok hacca ve umreye adam gönderen ülkenin çocuğu olarak ya. Beni bunu, bunları konuşmak hakkım değil mi? Ha gayret kardeşlerim deyip aslınıza dönmenizi teklif etmek. İnsanları tekrar silkeleyip senin atan, senin kökün, senin değerin, senin aslın bir şempanze değil, Adem'e kadar dayanır demek benim ve senin ve onların ortak işimiz değil midir? Ya bana söyler misiniz? Ortak derdimiz değil midir ya? Onun için hepinizi bir daha kendinizi gözden geçirmeye davet ediyorum.